Görünmeden gidip geleceğim diye neredeyse evden çıkmayacaksın Kerim. Zaten nohut kadar yer.
İşten de kovuldu herhalde anne. Bize söylemiyor.
Yok artık.
Her gün ikindi vakti düşüyorsun eve Kerim. Her gün her gün izin olur mu? Toptan izinlisin herhalde.
Ee, ben bu evde fazlayım galiba.
Evet fazlasın. Zaten burası ev değil barınak. Mümkün olduğu kadar geç gel, debelenmeden bir yere çök otur.
Ya ben keyfimden erken gelmiyorum ki anne. İşim var.
Ne işin var oğlum? Giriyorsun şu fare deliğine sabahtan akşama pilekleyip duruyorsun.
Bak anacığım, erken gelmemin bir sebebi var diyorum. Postadan haber bekliyorum. Yakında size çok güzel bir sürprizim var. O bir gerçekleşirse var ya, hepiniz havaya uçacaksınız.
Dinamit deposuna mı taşınıyoruz yoksa baba?
Aman be Kerim, bir şey söyle de hep beraber inanalım. Postayı buraya mı bekliyorsun yoksa güvercinler mi getirecek?
Helikopter servisiymiş anne. Damdan dama.
Ya resmi iş. Resmi iş. Adres istediler, eski adresimizi verdim.
Yani aşağıya.
Hı, evet.
Kerim, neyle ilgili bu resmi yer? Aç, iş yerinin adresini verseydin ya.
Hayır efendim.
Adresimiz mi kaldı bizim?
Hayır efendim, iş yerinin adresi olmaz ya. Hem de Nuri Bey'e güzel bir sürpriz olacak. Ya. Üç kuruş bize koltuk çıksaydı şu sefaleti çekmeyecektik ha. Alçak herif.
Peki neymiş bu Kerim resmi yer? Söyle de peşin peşin sevinelim.
Kaymakamlık değil mi Kerim? Afet evleri için müracaat ettin. Onun cevabını bekliyorsun. Nasıl, doğru bildim mi?
Evle ilgili bir şey mi? Ya bizim durumumuzda resmi yerden ne gibi bir cevap beklenir bilmiyorum ki. Söylesene be.
Toplu konut idaresinden göçmen evleri için talebin oldu. Onun cevabını bekliyorsun.
Aa baba, bak baştan söyleyeyim, ben göçmen evlerinde falan oturmam.
Tamam oğlum. Sen gider çocuk esirgeme kurumunda oturursun oldu mu? Oturma lan!
Şşş! Yani kendimi tavan arası tahtalarını kemiriyor gibi hissediyorum. Kuru yemekten bağırsaklarım kurudu. Ayıptır söylemesi haftada bir dışarı çıkabiliyorum.
Ayıptır söylemesi, ben de haftada bir.
Aman aman tamam, iyidir iyidir. Öbür türlü poşet yetiştiremezdik.
Ya şurada yemek yiyoruz, konuştuğunuz şeye bakın. Ben söylesem bunları çimdik atardınız.
Haklısın oğlum, pardon. Babaannen şey etti de biz cevap verdik.
E tabii oğlum, annen haklı, babaannen öyle söyleyince biz de öyle konuşmak zorunda kaldık.
Ya ben Elif dedim, siz alfabeyi okudunuz. Ay öleyim de kurtulun inşallah.
Aman anne.
Burada ölme babaanne, aşağıya indiremeyiz. Evimize taşıyalım, ondan sonra istersen ölürsün.
Ya sabır ya selamet. Oğlum her şey öyle açık açık söylenmez.
Küçükler büyüklerin yüzüne baka baka öyle ölürsün ölürsün demez.
Babaanne burada başka oda yok ki. Nerede söyleyeyim? Gizli söyleyemem ki.
Hadi oradan. Ben ikinizi toplasam bir adam etmezsiniz. Al birini vur ötekine, değil mi Canan?
Babaanne.
Hak ettiniz ama sen dön önüne yemeğini ye.
Anne şu tavan arasında canım yemek yemek istemiyor ki. Dama çıkayım bari.
Tamam tamam, otur oturduğun yerde akşam vakti başıma iş çıkarma benim.
Ama baba şurada canım hiçbir şey yemek istemiyor. Ruhum sıkılıyor.
Az kaldı yavrum. Az kaldı evladım, sabret. Yakında ağaçların altına kuracağız masayı. Oh.
Hangi ağaçların altı bu Kerim?
Kerim kız bir şey sordu.
Fırsat bırakmadınız ki. Tadını çıkaracaktım. Hadi çocuklar hep birlikte gidiyoruz artık diyecektim. Siz bana ne diyecektiniz? Nereye? Nereye? Ben de size söyleyecektim çıtır kızlar gibi. Cennete, cennete.
Kerim, sen iyisin değil mi anam?
Tövbe tövbe. Cennet mennet nereden çıkarıyorsun oğlum? Bu kadar sıkılma yavrum. Burada ne güzel idare ediyoruz işte.
Ne oluyor size be?
Ay evet istemez Kerim. Senin sağlığın önemli anam. Bir ev bulana kadar biraz daha idare ederiz. Ucunda ölüm yok ya. Çıkar aklını. Ya, cennet mennet.
Evlerden uzak. Kerim al bunu, bu son kefenliğim. Olmazsa beni bir naylona sarıp gömersiniz oğlum.
Babaanne, dün senden para istediğimde yemin edip yok demiştin. Çarpılacaksın vallahi.
Ölümlük para oğlum bu, vallahi başka yok.
Ölmek için de mi para gerekiyor babaanne? Oh iyi, benim param yok.
Sen kapa çeneni. Adam burada sapıtmış, sen hala dalga geçiyorsun.
Ay Emre, içime fenalık geliyor. Susmazsan düşüp bayılacağım.
Tamam, tamam anne. Anne, al şu paranı. Ya al paranı falan istemiyorum ya. Al, sok şunu memene. Aman şeyine. Tamam neyse ya. Anneciğim maksat aile huzurumuz tam olsun. Çok yakında inşallah hepimiz zil takıp oynayacağız. Cici kızlar cennete, bizimkiler cennete, bizimkiler cennete.
Allah Allah. Anne, çantanda uyutucu bir hap map kaldı mı acaba?
Allah'ım sen bizim aklımızı koru ya Rabbim. Ay zaten her şeyimizi kaybettik, bir de aklımızı şey dersek ne yaparız? Tü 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 tü.
Babaanne sen esas babama doğru tükür. Ben sağlamım. Kafayı üçten on.
Kim? Canan, anne ne oldu size ya? Delirdiniz mi siz? Hoppala.
Baba sen çıtır kızlar gibi cennete cennete dedin ya.
Ee, ne olmuş?
E onlar da damdan atlayıp sahiden cennete gideceğiz zannettiler.
<laughs> Anne, Canan siz, siz şey mi oldunuz ya? Öyle mi Canan?
Ne bileyim Kerim, asıl sen şey oldun sandık.
Tövbe tövbe ya, ben delirdim mi? Ne diyorum ben? Cennet. Cennete, doğru cennete, gerçekten cennete.
Ay, gevelemeden konuşsana adam, yüreğimiz ağzımıza geldi.
Ya babaannemin de zulası boş yere ortaya çıktı. Babaanne sen şimdi o zulandan torununa bir yüz kağıt ver, o sana dua eder.
Ne cennetiymiş bu cennet.
Babaanneciğim sen çık yüz kağıt, ben sana cennet için dua edeceğim.
Ben şimdi elimin tersiyle bir patlatacağım, göreceksin cenneti cehennemi. Ne cenneti bu Kerim? Ay kırk keredir soruyoruz.
Evet.
Tamam anlatıyorum. Orman idaresinden şoför arıyorlarmış. Oraya müracaat ettim.
Ee?
Lojmanı var. Hazır. Hemen taşınacağız.
Ormana mı? İyi, Tarzan olurum artık ben de.
Ay hadi inşallah, ne zaman olacak bu iş Kerim?
Tarzan mı lojman mı? <laughs> Şaka şaka. Ulan şşt, kapat, kapat onu salak. Yakalatacağım bizi be. Ha.
Peki söyleseler olmuyor mu? İlle mektup mu olacakmış?
Olmaz güzelim, bu resmi iş ya. Resmi iş. Sınavın sonucunu adresimize bildirecekler. E onun için her gün gidip kutulara bakıyorum ya.
Hangi kutulara?
Apartmanın posta kutularına anne. Bizim apartmanın adresini verdim adres olarak. Her gün herkesten gizli gidip apartmana giriyorum, kutulara bakıyorum. Konu komşuya yakalanmadan hafiye gibi gidip gelmeyi öğrendik artık.
Ah Kerim, delirdin mi sen? Ne diye iş adresini vermedin?
Yavrucuğum olmaz iş adresi. Resmi iş bu. Adam bizden ikametgah adresi istiyor, anladın mı? Eğer iş adresini verirsen adama sormazlar mı kardeşim? İşin var madem niye işe giriyorsun diye.
Doğru, bu da doğru ya. Ama sen de bu şans varken o imtihanı da kazanamazsın. Bulmuşlardır bir torpil, iyi almışlardır.
Yavrucuğum benim torpilim var. Benim torpilim sağlam. Müsteşardan torpilim olmasa böyle bir şeye cesaret bile edemezdim. Yüzde yüz ya, garanti iş. Ha bak, bu arada yeri gelmişken söyleyeyim. İki tane de daire buldum ama bu iş yerinin lojmanı var diye hiç gidip üstüne bile varmadım.
Ah, iyi halt etmişsin. Kimmiş bu müsteşar?
E bizim Şefik abinin şeyi, amcasının oğlu. Vallahi Şefik abi benim yanımda telefon etti. Müsteşarla konuştu. Müsteşar buna demiş ki hiç merak etmesin, o iş tamam demiş.
Kerim, doğru mu bu?
Vallahi doğru Canan. Canan, bir görsen var ya, gittim lojmanı gördüm. Koskocaman. Dört tane oda pırıl pırıl. Boyası badanası yapılmış tertemiz. İçine eşyaları da koyarız, depodan alıp yıktık mı? Oh.
Kerim, lojman kaç odaymış pek duyamadım. Hani üst üste olmayalım diye oğlum.
Anacığım dört oda bir de büyük salon. Artık isteyen istediği odada otursun. Bir görsen anne nasıl biliyor musun? Gündüz artık böyle bülbül sesiyle uyanıyorsun. Gece baykuş sesiyle yatıyorsun. Mis.
Bülbül iyi de baykuş...
Aman anne, o da kuş. Allah'ın bir canlısı.
E o zaman kuşlu tarafta siz yatın, ben öyle sabaha kadar uhu puhu baykuş sesleri arasında.
Ee, sen de her şeyde pürüz çıkarıyorsun. Baksana dört odası varmış. İstediğini seç. Biz de geri kalanını paylaşırız.
Şu mektup bir gelseydi, bir gelseydi.